Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda L S T M sürecimiz için kullanacağımız temel problem yapılarını ve özellikle veri ön işlemi içerisinde sıkça tercih edeceğimiz standartlaştırma ve normalizasyon yapılarını hatırlamış olduk. Dediğim gibi sürecimizi bu şekilde öncelikle parça parça biraz hem sohbet hem biraz gösterme ile ilgili, e, anlatarak ilerleyeceğiz. Daha sonra bu parçaları birlikte yine birleş-, birleştirip örnekler yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bugün biraz temel model yapısını oluşturma konusuna, bir de şu yeniden boyutlandırma yani reshape dediğimiz yeniden boyutlandırma yapısına bakmaya çalışacağız. Şimdi bir, e, L S T M yapısını birden farklı olarak farklı kütüphaneler üzerinde de tabii ki kurulabilir ama biz daha çok Keras yapısı üzerine, yani Keras kütüphanesi üzerinden gerçekleştireceğiz. Çünkü derin öğrenme yapısında en fazla tercih edilen, e, kütüphane yapısı Keras kütüphanesi. Şimdi öncelikle isterseniz şöyle, e, hata yapılarını gizlemek için şu kodu ben bir yazayım. Environ yapısı içerisinde T F enable, şunu şöyle sıfır yapalım. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Yine T F yapısından C P P min log level diyelim. Bu değeri de bir değerini gönderelim. Şimdi temel bir yapıyı, yani temel L S T M yapısı veya derin öğrenme fark etmez, hepsi aynı şekilde gerçekleştiriliyor zaten. Keras üzerinden öncelikle bir models yapısından benim bir sequential yapısını almam gerekiyor. Bu sequential yapısı benim temel model kurulumum aşamasında katmanları sıralama için kullanacağım bir fonksiyonel yapı. Daha sonra L S T M yapısı için from dedikten sonra Keras diyorum. L S T M bir, e, layers yapısı olduğu için aslında bu noktada öncelikle şöyle L S T M yapısını çağırıyorum. Ve bir de dense normal katman yapısını çağırıyorum. Modeli kurabilmek için öncelikle model eşittir dedikten sonra benim sequential'ı tanımlamam gerekiyor ve artık bunun üzerine benim katmanları eklemem gerekiyor.
Örneğin model nokta add dedikten sonra bir L S T M katmanı eklemek için bu şekilde L S T M yapısına şöyle units'ine iki gönderelim. Önemli değil şimdilik. Bir L S T M katmanı eklemiş oldum. Bir de normal katman yapısı için dense'i kullanabiliyorduk. Biliyorsunuz arkadaşlar, şu add olacak, özür diliyorum. Dense yapısında şu şekilde bir tane çıktı olacak şekilde bir yapıyı kullanabiliyoruz. Bu bizim için temel olarak kullanacağımız ana yapı. Tabii ki arada birden fazla katmanlar, farklı katmanları da yine birlikte kullanmaya çalışacağız. Veya bunun dışında katmanları bir liste biçiminde göndererek örneğin şöyle L S T M iki virgül dense bir diyerek arkadaşlar model yapısına şöyle sequential'ın içerisine katman yapılarını gönderebilirsiniz ki zaten bakın layers isimli bir parametre alıyor. Bu da bizim aslında katmanlarımız arkadaşlar. Bu şekilde bu noktada sıralı bir şekilde katmanlarımızı yine sequential'ın içerisine gönderebiliyoruz. Bu temel bir kurulum aşaması aslında. Yani L S T M'de olsun, farklı mimarilerde olsun bu ana yapıyı, iskelet yapı üzerinden ilerliyoruz. Tabii ki aralara drop out'lar geliyordu hatırlarsanız. Yani derin öğrenmede anlattığım noktalardan yine, e, bazı yapılar, fonksiyonel yapıları ekleyebiliyorduk. Şimdi öncelikle verilerimizin, e, boyut kavramı bu noktada önemli L S T M yapısı için. Çünkü L S T M yapısında biliyorsunuz bizim serilerimizin aslında üç boyut gerektiğini, yani üç D dediğimiz üç boyut yapısını beklediğini, bunu da tabii ki bir array yapısıyla bekliyor L S T M. Bu boyut yapıları neydi arkadaşlar hatırlarsanız? Öncelikle ilk boyut örneklem sayısı dediğimiz samples yapısı. Bunu benim göndermem gerekiyor. İkincisi gecikme adımı dediğimiz time steps, yani R N N ve L S T M yapısına özgü olan bu yapıyı kullanacağız. Üçüncü boyut olarak da features dediğimiz özellik sayısı, yani kaç değişkenli işlem yapıyoruz. Bunu göndermem gerekiyor. Şimdi bunu anlatabilmek için arkadaşlar isterseniz şurayı şöyle bir, e, silelim. İhtiyacımız olsa tekrardan kurarız. Import pandas as P D diyelim. Bu arada saat beş olmuş. Ezan okunuyor. Bu, biz de bu saatte video çekiyoruz. Import as şöyle bir de NumPy alalım arkadaşlar. Şimdi bir veri seti oluşturacağım. Bir pandas, e, data frame içerisinde. Örneğin np nokta random nokta randint diyelim arkadaşlar. Şöyle sıfır ile yüz arasından yüz tane değer bana üretsin. Bir de columns verelim. Sonuçta bir data frame ise buna da y değerini verelim.
Şunu çalıştıralım. Veri diye çalıştırdığımızda tek bir sütuna sahip olan yüz tane sıfır ile yüz arasında değişen bir seri ortaya çıkartacak bana data frame içerisinde. Çalıştırsın bakalım. Şurayı bir daha bir çalıştırayım. Şu columns olacak, özür diliyorum. O yüzden bekledi, o yüzden de hata verdi aslında. Tekrardan bir çalıştıralım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Y isimli yüz tane rows'tan bir tane columns'tan oluşan bir yapı. Şimdi bu neden data frame yaptım? Çünkü bize gelen veriler çoğunlukla data frame tipinde olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu, bu yapıyı benim e, model yapısına gönderebilmem adına buradaki yapının array tipini almam gerekiyor ki bu array tipini almak aslında buradaki verinin values yapısını, yani sadece değerlerini almam benim için yeterli. Çalıştırdığım zaman arkadaşlar verinin values değerlerini şimdi görmüş olduğunuz gibi artık data frame'den çıkıp bir array yapısına dönmüş oldu. O yüzden ilk yapmam gereken yapı, şuna veri iki diyelim. Bunu da verinin değerlerini e, koruyacağımız array yapısı olsun bu veri iki. Şimdi ne dedik? Bizim için önemli olan nokta bir boyut e, <clears throat> yapısı. O yüzden öncelikle bunun bir boyutuna bakalım. Veri iki nokta shape dediğimizde arkadaşlar verinin boyutunu bir inceleyelim bakalım nasıl bir e, boyut yapısı karşımıza çıkartacak buradaki array yapısı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki e, boyutlu geldi. Yani yüze bir. Bu şu demek aslında, yüz tane değişkenim var, yani gözlemim var. Buna karşılık bu yüz gözlem değeri bir tane sütundan, yani bir tane features'tan oluşuyor. Yani özellik sayım dediğim parametrem burası. Örneklem sayım dediğim aslında samples dediğim kısmı ise arkadaşlar bu nokta. Yani temel olarak alacağımız data yapısı bize bu şekilde iki boyutlu halde gelecektir. Ancak model yapısı bizden üçüncü bir boyut yapısı istiyor ki buna da time steps dediğimiz bir boyut yapısı arkadaşlar. Buna şu anda üçüncü bir boyutu eklemek için yine reshape yapısından faydalanabiliyoruz. Yine veri iki, veri iki üzerinden reshape yaptığımda yine ilk önce benim e, yapıma yüzü göndermem lazım. Bu yüz aslında benim veri ikimin shape'inin sıfırıncı indeksi. Sonuçta bu değer bu şekilde yüz olarak gelecek.
Şimdi time steps gecikme adımı anlatacağım. O yüzden şimdilik buna bir değerini veriyorum ve son olarak da e, özellik sayım, yani kaç tane değişkenim var. Bu da veri iki shape'ten gelen birinci indeks yapısı olacak. O yüzden veri iki shape yapısından birinci indeksi alıyorum. Tekrardan veri ikiyi ben bir shape yapısı istersem bu durumda artık boyutumun üçe çıktığını göreceğiz arkadaşlar. Çalıştırsın bakalım. Artık yüz bir bir olacak şekilde. Bakın görmüş olduğunuz gibi üçüncü boyutu da ekledi. Şimdi bu üç boyut yapısı benim modeli kurmam için önemli olan nokta. Peki nedir bu üçüncü eklediğimiz time steps dediğimiz boyut yapısı ve bu model bizden neden istiyor, ne işimize yarayacak? Şimdi time steps yapısı en basit tanımı ile L S T M yapısının tahmin için geçmişteki kaç adım geriye kadar ilerleyip o bilgileri kullanacağı ile ilgili bir ana yapı arkadaşlar. Yani geçmişte ne kadar geriye gidecek ve bu ne kadar geriye gidip günümüzdeki datalardan bir örüntü ortaya çıkartacak geçmişteki ilişkiyi kullanarak ve bunu daha sonraki tahmin boyutlarında nasıl kullanacak. Şimdi bunu şu şekilde e, göstermek çok daha e, doğru olacağını düşünüyorum. Örneğin elimizde bir dizi olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bu şekilde bir dizi olsun. Şimdi bu bir tek değişken değil mi? Sonuçta buna e, y de diyebilirsiniz, x de diyebilirsiniz. Yani bunu benim tahmin için kullanabilmem için adına bunun bir bağımlı değişken ve buna karşılık bir de bağımsız değişken yapım olması lazım. Doğru mu? Çünkü x ve y ayrımı yok. Şu anda tek bir değişkenim var. Ama ben bağımsız değişken yapısını da ortaya çıkartabilmem adına işte bu yapıda time steps dediğimiz ana yapıyı kullanabiliyoruz. Time steps yapısı şöyle yapalım isterseniz daha net anlaşılacağını düşünüyorum. Şu taraf x olsun arkadaşlar. Şu tarafta y değeri olsun. Time steps yapısı ben hangi değeri verirsem, yani time steps'in adım sayısını ne verirsem ki örnek bu noktada iki değerini verelim. Bu arkadaşın yaptığı işlem şu. Dataya gider, sıfırdan başlar. Şu iki tanesini alır. Yani bir ve iki değerini buraya alır. Buraya geldi. bir ve iki. Bu artık benim için girdi değişkeni. Bu girdi değişkene karşılık bir çıktı değişkeni ortaya çıkartır ki bu da bu ikinci adımdaki bir sonraki sayı, yani üç. Sonra nasıl bir işlem yapar biliyor musunuz? Bir shift, yani kaydırma işlemi yapar. Nasıl kaydırır? Yine bir adım ileriye doğru kaydırır ve yine iki tane olduğu için time steps'im iki değeri alır. Bu noktada da bakın şöyle iki ve üç değerini bir sonraki adıma x olarak alacak.
iki ve üç. Buna karşılık yine bir adım ötedeki değeri tahmin için kullanacak dört. Yani diyor ki bir ve iki girdiye karşılık üç, iki ve üçe girdi, girdiye karşılık dört değerlerini görerek aslında tahmin etmeye çalışıyor. Yine aynı mantıkla üç ve dört değerini alacak. Şöyle üç ve dört <clears throat> değerini alacak. Daha sonra beşi tahmin edecek. Time steps üç olsaydı ilk bir, iki, üçü alacaktı. dördü tahmin etmek için kullanacaktı. <clears throat> Daha sonra iki, üç, dördü alacaktı. beşi tahmin etmek için kullanacaktı. Yani buradaki <coughs> özür diliyorum, time steps adımının aslında değişkenliği bu sonucu değiştiriyor bu şekilde. Şimdi bunu kod üzerinde daha net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla sayıda olmaması için isterseniz şunu elli sayısına çevirelim. Yine e, veri iki yapısını isterseniz şuradaki boyutu da bir silelim. Neydi bizim <clears throat> veri ikimizin shape'i? Şöyle shape diyelim. Bu sefer size elli olduğu için elliye bir değerini bana getirecek. O yüzden e, bunu da kontrol edelim. Çalıştırsın. elliye bir. Tamam. Şimdi burada veri setimizde time steps'i ayırmamız gerekiyor ve time steps'i ayırma noktasında, yani tek değişkenden birden fazla değişkeni elde edebilmem için bir for döngüsü işlemi gerçekleştiriyorum. Bu nokta genellikle sıklıkla tercih edilen temel bir for döngüsü yapısı. Bunun için öncelikle bir x listesi, yine buna karşılık bir y listesi kuruyorum arkadaşlar ve bir de time steps yapısına örneğin iki değerini verdim. Yani şuradaki örnek gibi ortaya çıkartacak. Geldim şimdi. İlk önce bir for döngüsü i in diyorum, range diyorum. İlk önce başlayacağı nokta time steps noktasından başlayacak ve nereye kadar gidecek? Veri ikinin uzunluğuna kadar bu süreci ilerletecek. Daha sonra gelen değerlerden bir append işlemiyle bu işlemde x'i ve y'yi aslında içerisine gönderiyor. Veri ikinin içerisinden i değerinden başlayarak, yani i'inci değerden başlama işlemiyle nereye kadar aslında süreci, aradaki fark iki adım iki adım olduğu için time steps yapısına kadar bunu gerçekleştirip i değerini yine sonlandıracak ve şuraya da bir sıfır değerini gönderiyorum. Y noktasında da yine append işlemini yapacak ve, ve bu noktada da yine veri iki yapısı içerisinde i ve sıfır değerini buraya gönderiyorum. Sonra x ve y değerlerini bir array içerisine alacağım. O yüzden şöyle yapıyorum. Gelen x listesini array'e gönderdim. Virgül yine np nokta array diyerek y değerini de buraya gönderdim. Şimdi Sırayla yazdıralım. Öncelikle orijinal gözlemi bir yazdıralım. Daha sonra print x diyelim. Daha sonra print y diyelim. Şimdi bu şuradaki aynı mantık çerçevesinde, yani şurası benim verimdi arkadaşlar. Artık şu x ve y'yi de aynı mantıkla buraya yazdırma işlemini gerçekleştirecek mi? Bunu kontrol edeceğiz. Çalıştırsın bakalım. Öncelikle orijinal veri, daha sonra x'i, daha sonra y'yi ortaya çıkartacak. Şimdi şu benim orijinal serim. Şimdi otomatikman ben time steps'i iki değerini verdiğim için öncelikle bu işlemi ikişer ikişer yapacak. Yani ilk x değerimin on dört ile yirmi, ona karşılık değerinin ise elli bir olması lazım. Yani bir ve ikiyi burada karşılık bir adım sonrası üçtü ya. Burada da demek ki ilk adım olarak on dört ile yirmiyi x'e alacak. Bir sonraki adımını y olarak alacağı için elli bir. Kontrol edelim. Şöyle on dört ile yirmiyi bakın görmüş olduğunuz gibi on dört ile yirmiyi x değerini aldı. Ona karşılık elli bir değerini yazdırdı y'de. Devam edelim. Bir sonraki adımı nasıl gerçekleştiriyordu? Bu sefer x'i yirmi ile elli bir alacak. Buna karşılık altmış sekiz değeri üretecek. Hemen bakalım, yirmi ile elli bir aldı. Buna karşılık altmış sekiz değerini üretmiş oldu. Diğer yapıda nasıl olacak? elli bir ile altmış sekiz alacak. Buna karşılık sıfır değerini üretecek. elli bir ile altmış sekiz değerini aldı ve buna karşılık da sıfır değerini üretti. Yani buradaki mantık çerçevesi içerisinde şu noktada yapmış olduğu aslında işlemi gerçekleştiriyor. Eğer bu yapı, yani time steps iki değil de üç olsaydı tekrardan çalıştıralım. Bu durumda yapı üçer üçer bu işlemi gerçekleştirecekti. Çalıştırsın tekrardan. Şimdi ne yapması gerekiyor? kırk üç ve dokuz değerini alacak. Ona karşılık bakalım ne değeri getirecek? kırk üç ve dokuz, ona karşılık tabii ki yetmiş sekiz değerini getirdi arkadaşlar. Yine üç, dokuz, yetmiş sekiz değerine karşılık altmış üç gelecek. üç, dokuz, yetmiş sekiz değerine karşılık da altmış üç değeri gelecek. İşte bu time steps yapısını bu şekilde aslında X-train ve Y-train yapılarını oluştururken şu kalıbı kullanacağız. Ve bu kalıpla birlikte seriye gönderdiğimizde aslında serinin üçüncü boyutunda bu şekilde yine tanımlamış olacağız arkadaşlar. Direkt olarak gönderdiğimizde sadece örneklem sayısı ve features değişken sayısı olduğu için bizden üçüncü bir yapı bekleyecektir. Time steps yapısı. Bunu reshape'de bir önceki videoda mı veya iki önceki videoda hani bir değeri vermiştik ya. O bir değerle onu tanımlamış olduyduk ama artık bu tanımlama işlemini aslında buradaki döngüsel yapı ile birlikte gerçekleştireceğiz ve bunun sonucunda da modele göndermiş olacağız arkadaşlar. İşte time steps yapısı da aslında bu süreci içerisinde kullanacağımız bir yapı, önemli bir yapı. O yüzden bu videoda kısaca bundan bahsetmek istedim arkadaşlar.
Ee, zaten örneklerde de çok fazla kullanacağız bunu. Ee, daha iyi mantığını anlarız o noktada. Ee, hepsini birleştirdiğimizde daha iyi sonuçlar ortaya çıkacaktır. Bu videoda böyle kısa bir e, TimeSteps konusunu e, işlemiş olalım arkadaşlar. Yine bir sonraki videoda temel yapıları bu şekilde göstere göstere öğrene öğrene ilerlemeye devam edeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.